Kadınlar neden spor yapan erkekleri eş olarak seçmeli? Epigenetik zindelik ve sperm ilişkisi. Yakın zamanda fareler üzerinde yapılan bir araştırma bir babanın egzersiz rutini ile yavrularının sağlığı arasında epigenetik alanına dayanan büyüleyici bir bağlantı olduğunu öne sürüyor. Bu bilim dalı, davranışların ve çevrenin genlerinizin çalışma şeklini etkileyen değişikliklere nasıl neden olabileceğini araştırır. DNA dizisinin kendisi değişmese de, epigenetik modifikasyonlar vücudunuzun bir DNA dizisini okuma şeklini değiştirebilir ve bu değişikliklerin ebeveynden çocuğa aktarılabileceği görülmektedir. Zindelik bağlamında, bir erkeğin egzersiz alışkanlıkları spermindeki epigenetik değişikliklere yol açabilir. Bu, iyi bir antrenmanın faydalarının sadece kişisel olmadığı, sperm tarafından taşınan epigenetik bilgilere yazılabileceği ve potansiyel olarak gelecek neslin metabolik sağlığını ve zindelik seviyelerini etkileyebileceği anlamına gelir. Science.org'da yayımlanan "İyi egzersiz yapan erkek fareler, zindeliği erkek yavrularına aktarıyor gibi görünüyor" başlıklı makalede ayrıntıları verilen araştırmaya göre bu epigenetik değişikliklerin gerçek dünyada bir etkisi olabilir. Çalışma, egzersiz yapan farelerin erkek yavrularının kendileri pek aktif olmasalar bile daha iyi metabolik sağlığa sahip olduklarını buldu. Bu durum, spor yapan bir partner seçen bir kadının gelecekteki çocuklarına hayata bir adım önde başlama imkanı sunabileceğini düşündürmektedir. Babanın zindeliğe olan bağlılığı, spermindeki epigenetik belirteçler aracılığıyla bir sağlık mirası aktararak çocukları için obezite ve buna bağlı sağlık sorunları riskini azaltabilir.